Ana haber kaldığı yerden devam ediyor. Bu bölümde birçok kişiyi ilgilendiren özellikle hukuksal sistemdeki değişimler birbirini tamamlayan son zamanlarda da yaşadığımız talihsiz olaylarla birlikte, enflasyonla birlikte hukuk sistemindeki yoğunluk. Bunlarla ilgili neler oldu hayatımızda? Arabulucular girdi, arabulucular varsa mahkeme olmuyor mu? Bunların aslında amaç ve işleyişi nasıl oluyor? Kiradaki tartışmaların bitmediğini, ev sahipleri de haklı, kiracılar da haklı, ev sahipleri de mağdur, kiracılar da. Yani birçok noktada aslında uzlaşması gereken yapılar var. Önümüzdeki süreç özellikle bir nasıl diyeyim daha da yoğunlaşan bir sorun bizi bekliyor. İş ticari, iş dünyasına ne getiriyor hukuk ve ticaret? Bunları danışıp soracağız. Vaktimiz yettiğince Umut Metin'e, avukat bizlerle birlikte. Umut Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Özlem Hanım. İyi yayınlar diliyorum öncelikle.
Teşekkür ediyorum. Birlikte güzel yayın olsun. Şimdi biz geçtiğimiz dönemlerde tabii ki yani sorunlarımızı adaletle ilgili hukuksal yapıları belli başlı ezbere olan yollarla bulmaya çalışıyorduk ama son zamanlarda yoğunlaşma, biraz da bir hafifletmek için aslında adalet sistemindeki yoğunluğu, mahkemelerdeki yoğunluğu aslında azaltmak için bazı noktalarda değişimler oldu. Ama biz bunları ne kadar aşikarız, ne kadar değiliz, ne kadarı doğru, ne kadarı yanlış, eleştirel tarafları nelerdir? Sizlerden dinleyelim istiyoruz. Arabulucular ile adalet ve yargı özleşiyor mu desem bu başlık altında biraz bize süreci, değişimleri anlatır mısınız?
Elbette keyifle anlatırım Özlem Hanım çünkü en sevdiğim konudan soru soruyorsunuz bana. Arabuluculuk sevilmeyecek bir enstrüman değil. Aslında iş dünyasının deyimiyle bir reform arabuluculuk. Şöyle ki adliyelerde biz bir sorunumuz olduğunda toplum olarak, dünyada da böyleydi, Türkiye'de de böyle ama değişiyor. Adliyelere dava yoluna gitmeyi çok benimsemiştik. Buna biz klasik yöntem diyebiliriz. Dava, bir sorunuz varsa davalaşıyordunuz. Bir hakimin karar vermesini bekliyordunuz. Halbuki bunun dava dışında, mahkeme dışında çözümünü de düşünmek gerekiyordu. Alternatif uyuşmazlık çözüm yolları içerisinde, yöntemleri içerisinde bilinen arabuluculuk son yıllarda, son 10 yılda özellikle ülkemizde ciddi bir popülerleşme içerisinde. Şöyle ki biz artık davadan önce arabuluculuğa gitmeyi belli alanlarda zorunlu duruma getirdik. Artık iş davaları öncesinde, iş davası, iş uyuşmazlıklarında, tüketici uyuşmazlıklarında, ticari uyuşmazlıklarda bugün bir sorununuz olduğunda o sorundan önce arabulucuyla tanışmak, arabuluculuk görüşmesine, toplantısına katılmak bir yasal düzenleme halinde. Daha da güzeli şu, bugünlerde toplum olarak en yoğun yaşadığımız, hepimizi çok yakından ilgilendiren kira sorunlarında da arabuluculuk yapılıyor ve 1 Eylül 2023 tarihinden itibaren de az önce saydığım diğer alanlar gibi kira sorunlarında da arabuluculuk zorunlu hale geliyor. Bu ne demek? Evet, artık siz şu an ekranda gösterdiğiniz adliye görüntüleri olmaksızın, hiç o binalara gitmeksizin, hiç formal, stresli alanlara varmaksızın insanların el sıkışarak sorunlarını geride bırakmasının yolu güçlendiriliyor, açılıyor.
Bu çok kıymetli bir şey. Neden kıymetli? Çünkü insanların bir dava kazanması değil, insanların birbirini kazanması önemli. Şirketlerin davayı kazanması değil, zamanı kazanması, kazancı kazanması önemli. Bu da arabuluculukla mümkün. Bu haliyle arabuluculuğun Türkiye'deki gelişim mekanizması, gelişim planı gayet yerinde işletiliyor. Bu dünyaya da bir örnek olarak ilerliyor işin doğrusu. Başlangıçta en azından bu şekilde bir ifadede bulunabilirim.
Peki arabuluculukla anlaşılan konularda dava olmaz, anlaşılmayan konularda olur mu? Arabuluculuk varsa mahkeme yok mudur? Veya ne ara mahkemeye gidilir? Nasıl bir anlaşmazlıkla gidilir? Ve arabuluculukta aslında biraz da ben ceza sistemleri de oluyor mu olmuyor mu onu da sormak istiyorum size.
Evet, şöyle aslında sözleşmeyle düzenlenebilir her alanda arabuluculuk yapılabiliyor Özlem Hanım. Bir suç varsa, bir insanla diğer insan arasında savcılıklarda görülmesi gereken bir konu varsa bu arabuluculuğun konusu olmaz. Ama bir kira sözleşmesinden kaynaklanan uyuşmazlık, bir ticari alacak mal satımından kaynaklanan uyuşmazlık, bir alacak borç ilişkisinden kaynaklanan uyuşmazlık gibi konuların hepsinde, örneğin komşuluk ilişkilerinde, gayrimenkul ortaklığında, şirket ortakları sorunlarda aklınıza gelebilecek envai çeşit alanda arabuluculuk mümkün. Burada kazanılan şey şu oluyor. Aslında taraflar birbirlerini dava etmediği için daha rahat bir müzakere imkanı buluyorlar. Arabulucular ise gerçekten çok tatlı, çok sempatik insanlar. Bunlar müzakereyi, psikolojik teknikleri bilen ve insanları konuşturma çabası içerisindeki insanlar, konuşturup iyi göstermeye çalışıyorlar. Bakın davaya gittik, insanız hepimiz. Dava duruşma salonunda bekliyorum. Karşı taraf beni dava etmiş durumda olduğunda ya insan olduğum için bir tepki gösteriyorum. Ya burada olmanın gereği neydi? Neden buradayız ki? Zaten haksız yere beni dava ettiler. Dava eden ise haklı olduğunu ve beni kusurlu göstererek davayı kazanabileceğini biliyor. Arabuluculukta birini suçlama yok. Şunu söylüyoruz. Ya inan böyle düşündüğünü bilmiyordum. Evet, ben de bir hata yapmış olabilirim. Şu an durumu tam düşünceni anlayabiliyorum diyor taraflar birbirlerine. Ama arabulucular bunu dedirtiyor. Arabulucular gerek iki tarafın, iki taraftan fazla taraf da bulunabilir.
Evet.
Birlikte görüşmelerinde, gerekse özel görüşmelerinde sürekli olumlunun altını çiziyor. Bu inanılmaz bir kazanç. Ticari sırlar korunuyor, şirketlerimiz korunuyor, insanlarımız korunuyor, bu sayede toplum korunuyor ve daha birbiriyle barışık, aslında kültürümüzde olan ama bazen içimizde biz böyle sevgiyi de şiddeti de çok hararetli yaşayan bir toplumuz Özlem Hanım.
Hı hı.
Bir anda birbirimize sarılırız, bir anda bir sarılırız, sevgimizi gösteririz ama bir bakarsınız bir anda kavga da ediyor durumda olabiliriz.
Evet.
O halde bizim o sarılma anımızı destekleyen hukuk kurumlarına ihtiyaç var. Adliyeler istediği kadar bakın hakimlerimiz çalışsın. Gerçekten çok iyi niyetli çalışıyorlar. Savcılarımız, kalem personeli, avukatlar çalışsın. Bu yük adliyeyle kaldırılabilir durumda değil. Yargının hızı belli. 3 yıl, 5 yıl, 7 yıl dava mı olur?
Kim dayanabilir 5 yıllık davadan sonra gelen adaletin onu mutlu ettiğini söyleyebilir. O yüzden arabuluculuk burada eşsiz bir güç sağlıyor. Bence sürekli desteklenmeli. Daha da diğer alanlara doğru da genişlemesini sürdürmekten yana bir tavır gösteriyorum.
Peki burada arabuluculara nasıl ulaşılıyor? Hangi noktada biz daha çok onlarla temas haline giriyoruz?
Şöyle, adliyelerde arabuluculuk büroları var. Eğer hiç tanıdığınız bir arabulucu yoksa, vatandaşın hiç tanıdığı kimse yoksa arabulucu olarak doğrudan adliyelerdeki arabuluculuk bürolarına başvurabilir. Burada bir bilgi vermek isterim. Arabuluculuğa başvuru ücretsizdir. Yani oraya gitti, ben acaba arabuluculuğa başvurdum, bir ücret mi ödemem gerekiyor?
Bir de böyle bir avantajı var.
Kesinlikle dava açtığınızda harç ödüyorsunuz, masraflarınız var vesaire.
Hı hı.
Avukatsız bile gitseniz, avukat yardımı almasanız bile bu bir gerçek. Arabuluculukta yok.
Evet.
Peki tanıdığınız arabulucu var. Doğrudan o arabulucuya başvurup o kişinin arabuluculuk yapmasını isteyebilirsiniz. Arabuluculuk merkezleri var. Bunlar arabulucuların, çok sayıda arabulucunun bir arada çalıştığı merkezler ve alanlarına göre uzman arabulucular var. Örneğin ticari alanda bir uyuşmazlık varsa, ortaklar arasında bir sorun varsa bu alanda çalışan bir arabulucu, iş hukuku alanında bir sorun varsa iş hukuku alanında çalışan bir arabulucu görev alıyor. Bu haliyle ne oluyor? Aslında kişi o alanda bir dava olursa olabilecekleri taraflara tam olarak gösterebildiği için, özel görüşmelerine veya birlikte görüşmelerine gerçekliği gösterebildiği için davayı ortadan kaldırmayı da teşvik edebiliyor. Bu haliyle biz arabulucuya ister arabuluculuk bürolarında, ister doğrudan arabulucuya şahsen, istersek de arabuluculuk merkezleri aracılığıyla ulaşabiliyoruz.
Hı hı.
Bu haliyle arabulucu sayımız da gayet yeterli.
Hı hı.
Arabuluculuk merkezlerimizin sayısı da yeterli durumdadır.
Evet, peki kira tartışmalarına geçeceğim. Bir 2-3 dakikalık süreçte bunu da yorumlarsanız sevinirim. Sonrasında devam edeceğiz. İş yeri kiraları ne durumda? Şimdi evet, evhane, okey, onlarda ciddi bir sorun var maalesef. Kim haklı kim haksız karıştı ortalık ama iş yerleri kiralarında sorunlar ve çözümler nasıl ilerliyor?
Şöyle aslında ekonomi istikrarlı bir şekilde ilerleyemeyince hukuki sorunlarda doğal olarak ekonomiyle birlikte artış gösteriyor, yükseliş gösteriyor. Tabii ki konutlarda çok ciddi sorunlar var ama iş yeri sorunları bambaşka bir netice doğuruyor. Çok iyi bir noktaya temas ettiniz. Şöyle ki bir iş yeri bazen bir fabrika oluyor. Orada 500 kişi çalışıyor, orada 1000 kişi çalışıyor. O iş yerinin kira sorunu nedeniyle tahliyesi gündeme gelirse belki orada çalışan insanlar işini kaybedecek duruma gelebiliyorlar. Ya da ülkede üretim yapan bir fabrikanın bacılarının artık çalışmaması anlamına geliyor. Bu halde iş yeri kira sorunlarına konutla aynı düzeyde bence yaklaşmamak lazım. İş yerine bambaşka bir dikkat gösterilmesi gerekiyor. Çünkü toplumsal kamu menfaati açısından etkisi başka. Burada bir dava olup diyelim ki mülk sahibi kira bedeli fazlaydı, anlaşamadı taraflar, davasını kazandı veya 10 yıl diye bir düzenleme var. Uzatmayla birlikte 12 yıl oluyor.
12 yıl, eğer bir yıllık sözleşme ise başlangıcında konuyu çok uzun anlatmamak için detaya girmiyorum. Ama süreden dolayı iş yerinin tahliyesi noktasına varıldı. Bakın bir fabrikayı, önemli bir iş yeri tesisini, bir otel olabilir, bir AVM şeklinde bir yapı olabilir. Buraları yeniden dizayn etmek, yeniden kurmak öyle kolay değil. O yüzden burada tarafları arabuluculukla, burada ülke menfaatini bile anlatmak, kamu menfaatini, toplumsal menfaati bile anlatmak inanın fayda sağlayabilir. Kişi belki fabrikayı kiraladı ama mülk sahibi ama içeride yapılan eşsiz üretimin, ülkeye katılan değerin farkında değil. Bunun altını çizerek ona göstermek, inanın bazen rakamın önüne geçebilecektir. Bazen duygulara dokunmak, kalbe dokunmak. Hani şunu söyleriz ya, öyle bir şey söyledi ki zülfü yareme dokundu. İşte o zülfü yare dokunan cümleleri arabuluculukta biz ediyoruz, tarafları da ettiriyoruz. Tarafların kavgalı gelenlerin, konuşmayanların konuşarak bizlerden ayrılmasını, sarılarak ayrılmasını, hatta yeni bir işi var etmesini mümkün kılıyoruz. Bu noktada iş yeri kiralarındaki sorunlar için de arabuluculuk çok güçlü olarak karşımıza duruyor. Bugünlerde kira sorunları hem konutta hem iş yerinde tavan yapmış durumda.
Evet, maalesef.
Zaten pansuman yasal düzenlemelerle de Özlem Hanım maalesef bir çözüme ulaşmak mümkün değil. O yüzden hukuki kurumları devreye almak lazım. Arabuluculuk, arabuluculuk, arabuluculuk.
Evet, peki efendim son sorum, ticari uyuşmazlıklarda arabuluculuk nasıl ilerliyor? Orada da yoğunluk aynı şekilde mi?
Şöyle ticari arabuluculuğa biz şöyle alıştık. Aslında dava şartı haline getirildi. Bu ne demek? Ticari alanda bir alacak, bir tazminat talebi söz konusu olduğunda davadan önce arabulucuya başvurmak yasal olarak zorunlu. Yoksa davanız usulden reddediliyor. Deniyor ki sen bu davanın ön şartı olan arabuluculuk müzakeresine katılmayı sağlamadın. Bu nedenle ticaret dünyamız öncesinde işçi işveren uyuşmazlıklarında işveren tarafında yine iş dünyası olduğu için arabuluculuğa çok alıştı. Alıştıkça da benimsedi. Bunun faydasını gördü. Bakın 2 ayda bir sorunu en geç 2 ayda, belki 2 günde, belki 2 saatte çözmek varken kim gidip, hangi basiretli tacir gidip 5 yıl, 7 yıl, hatta üst mahkemelerle belki 10 yıl bir davayla uğraşır? Ticarette zaman kazanç değil mi? Zaman nakit değil mi? O zaman bunları gören iş dünyası nasıl olur da arabuluculuktan vazgeçebilir? O yüzden ticari sorunlarda arabuluculuk çok yüksek oranlarda uygulanıyor. Anlaşma oranları %50'nin üzerinde. Yani biz yaptığımız toplantıların en az yarısında anlaşma sağlıyoruz. Bu çok önemli bir oran. Ve bunların içerisinde arabulucuyu hiç tanımadan yapılan toplantılar da var. Dava şartı kapsamında gelip taraflar tesadüfen bir arabulucuyla buluşuyorlar. Bir de bunu şöyle düşünelim. Eğer arabulucuyu tanıyor olsalar, taraflardan birinin güveni, toplantı anında ikisinin güveni sağlanarak yapılan arabulucu toplantıları haline döndü. Yani ihtiyari dediğimiz tarafların arabulucu üzerine anlaşarak ilerlediği toplantı hallerini düşündüğümüzde bu %50'nin %70'ler, %80'ler seviyesine çıkması çok normal. Tabii bu başarının nedenlerinden birisi de yargımızın istenilen hızda olamaması. Ama ben orada bir şeyi kesinlikle ikinci kez altını çizmek isterim. Bunun yargı personeliyle hiç ilgisi yok. Bu sistem sorunudur.
Sistemi de desteklemek için yeni kurumları oraya monte etmek lazım. Arabuluculuk şu an elimizdeki en güçlü kurumdur ve olabildiğince özel hukuk uyuşmazlıklarında, ticaret dünyasına ilişkin uyuşmazlıklarda, kira uyuşmazlıklarında sisteme monte edilmeye devam edilmeli, güçlendirilmeli. Türk arabuluculuğu dünyaya örnek olacak şekilde başarılı ve bununla gurur duymalıyız.
Peki Umut Bey, birkaç dakikamız varsa yine yönetmeninizden rica ederek sormak istiyorum. Şirketlerde hukuk hizmeti ve hukuk departmanı planlaması var mı?
Evet.
Bu iş ne kadar fayda sağlayacaktır hukuk ve adalet sistemine?
Muazzam, muazzam bir soru Özlem Hanım. Şöyle muazzam bir soru bu. Şimdi biz avukatlık ya da sorun çıktığında o uyuşmazlığa ilişkin süreçlerde bir stres haline giriyoruz. İşte dava olacaksa uzun yıllar alan davalar, belki bir sözleşmeye koyacağımız bir hüküm aslında uyuşmazlığı ortadan kaldıracaktı. Müzakereyi yeterince yapamadık. O yüzden ticaret dünyası avukatlarla, hukuk hizmetleriyle çalışmaya aslında alışık ama bunun yapılandırılması da ayrı bir problem. Acaba nasıl yapılandırılmalı? Acaba şirketler kendi işlerinde hukuk hizmetlerini ayrı bir departman haline mi getirmeliler? Yoksa alanında uzman farklı avukatlar veya farklı hukuk bürolarıyla birlikte mi çalışmalar? Bir hukuk bürosu bu hizmetin bütününü mü karşılayacak? Farklı hukuk bürolarıyla mı çalışacaklar? İnanın bu modellemelerin hepsi şirketten şirkete, ticari hacme, sektörel duruma, global faaliyete, yerel faaliyete, bölgesel faaliyetlere göre değişebilir. Ama şunu görüyoruz, uzmanlaşmadan faydalanmak lazım. Eskiden şunu gördük, benim yaşça büyük meslektaşlarım bir iş yanında bir odada bulunup avukatlık hizmetini tek başına sunabilirlerdi. O zaman yeterliydi. Bugün yeterli değil. Bugün artık hukuk büroları şirketleşmek zorundadır. Bunun da önünün açılması gerekiyor. Bu da söylenmesi gereken bir şey. Çünkü Türk hukukçuların, Türk hukuk bürolarının bu alandaki önemli isimlerin dünyayla rekabet edebilmesi için şirketleşme bir zorunluluk doğuruyor. Çünkü nitelikli avukatların, nitelikli hukukçuların bir yerde olması gerekiyor. Bu hizmetin de şirketlerle buluşturması özel dizaynı gerektirir. Ben bir kısım şirketlerimizin bunu çok iyi başardığını, bir kısmının hiç farkında olmadığını görüyorum. Ama bu tür sorularla aslında toplumda bir ticaret dünyasında bir belki farkındalık yaratmış olacaksınız. Ben de dediğim gibi şirketten şirkete modelleme değişir ama içeride dışarıda her türlü uzmanlıkla desteklenmesi gereken bir hukuk hizmeti ihtiyacı vardır.
Umut Metin, teşekkür ediyorum. Değerli katkı ve yorumlarınız için sizlere sağ olun.
Ben teşekkür ederim Özlem Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Evet, sağ olun.
Çok teşekkürler.
Evet, avukat Umut Bey'i uğurladık efendim.